Oh, affedersin, seni uyandırdım.
Hayır, uyumuyordum. Ne yapıyorsun?
Vize için belge topluyorum. Peki şimdi nasılsın? İyi misin?
Dün gece söylediğin şeyler...
Doğruyu söyledim. Ben burada yaşamak istemiyorum. Bak, bunu bütün ailem ve arkadaşlarım ezelden beri biliyor.
Peki ya benim sana söylediklerim? Hatırladın mı?
Dinle Samin. Sana ilk görüşmemizde hayatımda biri var demiştim. Yani doğruyu söyledim. Söylemedim mi? Ben kimseye yalan söylemem. Anita ile bir buçuk yıldır konuşuyoruz. Birbirimizi seviyoruz ve evleneceğiz. Bu olay nereden başıma geldi de evlendik, inan bunu bilmiyorum. Ama sana karşı dürüstüm. Bu yüzden sana bunu anlattım zaten. Seninle aramızda hiçbir şey olmadı ve hiçbir zamanda olmayacak.
Faraz Bey, aa, Halime Hanım sizi çağırıyor.
Tamam, hemen hemen geliyorum.
Peki.
Faraz, bir kez olsun beni dinle. Bak, yaşananlar doğru değildi biliyorum. Ama şimdi benden ayrılırsan ben hiçbir yere gidemem. İnsanlar zaten çok konuştu. Bir de beni bırakırsan o zaman mahvederler. Hayatında biri olduğunu, gitmen gerektiğini anlıyorum Faraz. Ama o zaman benimle evlenmemeliydin. Eğer benimle mecbur kaldığın için evlendiysen, lütfen beni bu durumda bırakma.
Gidersen ben ne yaparım? Kimsenin yüzüne bakamam. Adım çıkar, öyle yaşayamam. Ben seni durduramam. Ama eğer şimdi bana merhamet etmeyeceksen
Geldim. Anne beni çağırıp sonra niye susuyorsun?
O kız yatağında uyuyordu. Niye? Bir yandan onu hiç sevmediğini, boşanacağını söylüyorsun. Öte yandan da ona acıyor musun? Ne yapmak istiyorsun sen?
Bak anne, ne düşünüyorsun bilmiyorum ama öyle değil.
O zaman nasılmış anlat da bileyim. Benim gördüğüm şey, baban sana onunla ilgili bir şey söylediğinde kabul edip onun tarafını tutuyorsun.
Hadi anne, anlamıyor musun? Bak onunla sabah akşam kavga etmeme hiç gerek yok. Artık evliyiz, bu evde yaşıyor. Nereye gitsin ki yani? Bak ayrıca bütün işlerimi de yapıyor. Bunun karşılığında ona iyi davranmanın, onunla konuşmanın nesi kötü ha?
Kötü tabii. Bir kadın bir erkek kendisine böyle yaptığında onu sevdiğini düşünür oğlum. Kocasının ona bakmaya başladığını sanır. Ona önem vermeye başladığını. Sonra üstünde hak iddia eder. Yavaş yavaş aklına girmeye başlar.
Ona Anita'yı sevdiğimi söyledim anne. Amerika'ya gideceğimizi de anlattım. Ayrıca anne, gitmeden önce ondan ayrılmak istediğimi de söyledim.
Ne? Ona her şeyi anlattın mı?
Evet.
E, o ne dedi?
Söylemesi gerekeni. Ben onun için endişeliyim anne.
Ne dediğini söylesene bana.
Dedi ki ne istiyorsan yap, istediğin yere git ama benden ne olursun boşanma. Yoksa, yoksa ölürüm dedi. Benim çok kafam karıştı anne, yani bilmiyorum. Ona bunu yapmaya hakkım var mı bilmiyorum.
Gördün mü? Rolünü iyi oynamış. Oyunu buydu. Sen de etkilendin.
Hayır, hayır, hayır anne, beni etkilemedi. Kararımı falan da değiştirmedim zaten. Bak, ona sempati duyduğum için değil. Ama onu anlamalıyız değil mi anne? Yani o da bir insan. Sonuçta o bir kız. Ben vize belgelerini fotokopi çektirmeye gidiyorum anne. Huda hafız.
Gidiyor musun?
Neden? Niye sordun? İşin mi var?
Evet, işimiz var. Hadi bir konuşalım. Otur.
Ah, evet. Konu nedir?
Senin için endişeleniyorum.
Sen mi endişelisin? Evlenmeden önce senden yardım istemiştim, hatırladın mı? Babamla konuşup düğüne engel ol demiştim ama sen onu desteklemeyi tercih ettin. Beni dinlemedin bile. Şimdi endişeli misin?
Öyle konuşma. O konudan dolayı kızgın mısın hala bana?
Kızgın değilim abi. Babamla hamurunuzun aynı olduğunu biliyorum ve sen o zaman onu destekledin. Şimdi de beni annemle istenmeyen karım arasında sandviç gibi ezilirken görüyorsun.
Kardeşim yapma. Sert konuşma. Bak böyle davranmak sana yakışmıyor hiç.
<laughs> Öyle mi? Evlilik de bana yakışmıyor. Ama baksana. Evlendim. Ve evlendiğime göre artık bırak da bildiğim gibi halledeyim, olur mu? Lütfen bana karışma abi.
Tamam. Peki.
İşte çayın. Ofisten Selman aradı. Tekrar ne zaman iş yerine gideceğini soruyor.
Niye? Parasız mı kaldın? Ya da evde oturmamdan hoşlanmıyor musun?
Hayır. Ben onu demek istemedim. Söylemek istediğim, sen evde oturmaya alışkın değilsin. Ama o olaydan beri neredeyse hiç kimseyle görüşmüyorsun.
Hiç de bile. Her gün camiye gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.